Elazığ Belediyesi tarafından Sultan ikinci. Abdülhamit Han'ı konu alan Usta isimli tiyatro oyunu sanatseverlerle buluşturulacak.
Sinema, dizi ve tiyatro oyuncusu Ahmet Yenilmez'in yazıp yönettiği Elazığ'ın önemli tiyatro ve ses sanatçılarından Rıdvan Dağlar ve Zülfü Demirtaş'ın oynadığı Usta isimli tek perdelik tiyatro oyunu dört Haziran Cumartesi ve beş Haziran Pazar günleri saat yirmide Elazığ Belediyesi Bünyamin Eroğlu Kültür Merkezi'nde sahnelenecek. Elazığ Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada, Elazığ Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada, şehrin sosyal hayatına katkı sunmak amacıyla kültürel etkinlikler düzenlemeye devam ediyoruz. Bu kapsamda Osmanlı Hanedanı'nın otuz dördüncü padişahı Sultan ikinci. Abdülhamit Han'ın şehzadelik günlerinden başlayıp son günlerine kadar yaşanılan olayları anlatan tiyatro gösterimi Elazığ Belediyesi Bünyamin Eroğlu Kültür Merkezi'nde sahnelenecek. Ücretsiz olarak izleyiciyle buluşacak tiyatro oyununa tüm hemşehrilerimiz davetlidir denildi.